Arkadaşlar, tam şu anda bana abone olmadan videolarımı izlediğinizi gördüm. Abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Şimdi geçelim gündemimize. Eternal Fire CCT turnuvasında finale kaldı ve Astralis ile karşılaştı. Endpoint maçının tamamında ve Astralis maçının ilk haritasında Mayer yerine imorr oynadı. Mayer bir takım teknik sorunlardan dolayı gelememiş. Astralis maçının ikinci haritasında geldi ve Overpass'i kazandırsa da üçüncü haritada yenildiler. Prestij turnuvasıydı. Sonuçta amaç Valve bölgesel puanlamasında iyi puan elde edebilmek. Her turnuva değerli, her turnuva önemli bundan sonra Major'a davet alabilmek için. Kadro fena değil. Hatta YK de çok iyi oynuyor. Ama oturması gereken birçok şey var gibi görünüyor. BetBoom Playlist turnuvasında da hem Sova hem de Forze'ı kaybettiler ve turnuvadan elendiler. Önümüzdeki zamanda da EF'nin bir turnuvası görünmüyor. İlerleyen zamanlarda EF'nin performansının iyi mi kötü mü olacağını daha iyi görürüz diye düşünüyorum. EF'den bahsetmişken xfloud Eternal Fire ile olan sözleşmesi bitmiş ve gelecek olan takım tekliflerine açık olduğunu söylemiş Twitter'dan. Reddit'te 2-4 hafta içinde tekrar EF'ye döner demişler. Xfloud'un iyi bir support olduğunu düşünmemle birlikte iyi de potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Yaşı daha çok genç. İyi bir Avrupa takımında kendini pişirse belki dünyanın sayılı support oyuncularından olabilir. Acaba teklif geliyor mu ve hangi takıma gidecek merakla bekliyorum açıkçası. Bu sıralar çok fazla transfer dedikodusu ve takımdan ayrılmalar öne çıkmaya başladı. Major'ın bitmesi, yaz gelmesi ve CSGO'nun sonlanıyor olmasıyla birlikte oyuncular kariyer planlarını şekillendirmeye başlamış gibi görünüyor. Öncelikle ilk dedikoduya German CS Leaks adlı Twitter sayfasının paylaşımıyla başlayalım. Bu sayfaya göre G2 Shuhei kadrosuna kaçacakmış. Gamer Legion'ın son Major performansından sonra haliyle bu oyuncular diğer takımların radarına takılmışlardır. Hal böyle olunca da çoğu sayfada bu takım şununla ilgileniyor gibi paylaşımlar çıkıyor. Bu haberle dalga geçen de olmuş. Hatta Gamer Legion oyuncusu Kios takım arkadaşı Isak'ın NIP'ye gideceğine dair dalga amaçlı bir yazı paylaştı Twitter'ında. Gamer Legion kadroyu dağıtmayacak gibi görünüyor Virtus Pro'nun aksine. Adamlar Major şampiyon olmasının ardından hemen Norbert'i kadrodan çıkarmışlardı. Bu aptallığa bir kez daha şahit olmak istemiyorum. Bir diğer haber de Blix.gg'den geliyor. OG flameZ ve Nico ile yollarını ayırmaya hazırlanıyormuş. Bir duyuma göre de Navi global bir kadroya geçebileceğini öne sürmüşlerdi. Öyle bir şey olursa Navi'nin flameZ'i kaçırmaması gerektiğini düşünüyorum. İnanılmaz bir firepower gücü olabilir Navi için. Ama Navi'nin global bir kadroya geçmesi demek Electronic'i unutması da demek. OG'nin bu sürekli yapılanmaya gitmesi ve bu yapılandırmadan sonra hiçbir başarı elde edememesi bana garip geliyor açıkçası. Bu sefer hangi oyuncuyu alıp başarısız olacaklar merak ediyorum. Ayrıca flameZ boşta kalırsa Liquid havada kapabilir. Nitro IEM Dallas'tan sonra oyunu bırakacağını söylüyor. Çok fazla seyahat ettiği ve ailesine vakit ayıramadığı için bu kararı almış. Yekindar ile birlikte IGL'lik yapıyorlardı. Nitro'nun gitmesiyle birlikte Yekindar IGL olacak. Elige, Naf, Yekindar ve flameZ kadro şahane olabilir. OC'yi saymadım çünkü Tier 1 seviye AWP olduğunu hala düşünmüyorum. Kusura bakma OC. IEM Dallas'tan söz açılmışken Krimz kişisel sebeplerden ötürü turnuvada oynamayacakmış ve onun yerine Forest devralıyor. Tweet'in altına biraz inmek istedim ve Spider-Man'in kendini gösterdiği gif'e denk geldim. Bir Krimz gidiyor, bir Krimz geliyor. Kel dayanışması diye buna derim. ESL CS2'ye özel çok güzel sahte bir video hazırlamış.
Görünmez olabildiğimiz, araba sürebildiğimiz, değişik silahlar kullanabildiğimiz ve hatta duvarları kırabildiğimiz bir oyun hayal etmek gerçekten çok güzel. Görünmez olmak bana Crysis'teki Nano Suit'i hatırlattı. Bu tarz oyun modları gelse fena olmaz, değil mi Valve? Bize bu tarz oyun modları getirsen operasyonda hiç fena olmaz. Motor da değiştin hatta. Biraz çalışsan mı artık? Biz artık öz oğul muamelesi görmek istiyoruz. Gaben zaten major finallerine gelip konuşmuyor. Ama iş Dota olunca her major finalinde var. Biz yetim miyiz Valve? Duygu sömürüsü de yaptığımıza göre Valve'in damarına girmişizdir diye düşünüyorum. Çalış ulan! Ayrıca ESL'in yaptığı videoyu izlemek isterseniz linki açıklama kısmına bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.